MehmetOzcan kanalına hoş geldiniz. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda maçı tamamladık. Galatasaray Eyüpspor iki sıfır mağlubiyeti. Kolay bir maç olmadı. Maç izlenimlerimi aktaracağım sizlere. Evet, öncelikle Olimpiyat Stadı'yla başlayalım. Ulaşımı zor bir stadyum. Ben de açıkçası maç öncesi Beşiktaş'a ve Mecidiyeköy'e uğrayıp arkadaşlarımı arabama aldım. Çünkü dediğim gibi stat her anlamda sıkıntılı ki bu da zaten seyirci sayısına yansıdı. yirmi iki bin bilet ayrılmıştı Galatasaray tarafına. Tribünün yarısı doldu ama tabii enerji iyiydi. Taraftar olabildiğince takımını itmeye çalıştı ama tabii burada Okan Hoca'nın BarisAlper hamlesi maçı değiştirdi, sonucu getirdi diyebiliriz. Kolay bir maç olmadı Galatasaray adına ve bu maçtan çıkartılması gereken dersler var. Ben kendi adıma şunu söyleyebilirim. Maçın başlangıç planında Sane, Yunus, İlkay, İcardi aynı anda sahada olduğunda sanki Fatih Hoca dönemindeki o Feghouli, Babel, Falcao'lu. O dönem ölçeğinde düşünürsek Feghouli, Babel, Falcao çok fiyakalı bir hücum hattıydı ama çok ağır bir takımdı Galatasaray iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu ve sezonun ikinci yarısı aslında Fatih Hoca biraz işin içine Onyekuru'yu kattığında, takımı daha hareketlendirdiğinde o pandemi öncesi ciddi serilerle Kadıköy'de kazanıp şampiyonluğa ortak olmuştu. Bu Galatasaray'a gelecek olursak da Osimhen'le Barış bu hücum hattının ilk iki ismi. Yani yazmanız gereken. Geri geldiğim Icardi'yi de tartışırız. İlkay'ı da tartışabiliriz. Sane ve keza Yunus'u da. Barış ve Osimhen bu takımın hakikaten oyun karakterini belirliyor. Maçın ilk yarısında bunu gördüm ki maçın ilk yarısı Galatasaray'ın pozisyonu yok desek yeridir. Birkaç zorlama, e, şut, kale isabetli şut sayısı da iki ya da üçtür. O da devre sonuna doğru geldi. Eyupspor üçlü savunma diyebiliriz ama ona Umut ve Serdar'la beşli, hatta ön taraftaki iki oyuncuyla sekiz oyuncuyla savunmaya çekildi mi sıfır sıfıra kilitlenen bir oyun izledik maçın ilk yarısı. Uğurcan'da biraz heyecan vardı, onu gözlemledim ki e, pas hatalarına yansıdı. Abdülkerim bir tane risk alıp kaptırdığı top vardı ama hani maçın ilk yarısında maçla ilgili bahsedeceğim bir detay yok açıkçası. Sadece işin on bir kısmında tekrarlıyorum. Sane, Yunus, İlkay, İcardi kağıt üzerinde fiyakalı gözükse de çok doğru bir hücum dörtlüsü değil bence. Nitekim Okan Hoca maçın ikincisi Barış Alper'i oyuna alarak bence Galatasaray'ı çok net şekilde hareketlendirdi. Ki Barış oyuna girer girmez iki pozisyon. Direkten dönen topunda açıkçası İlkay sanırım o topu Barış'ın önüne yuvarladı. Oradaki o pas şiddetini çok çok iyi ayarladı. Barış da çok iyi vurdu ama top doksandan döndü. Zor maçtı. Ee, daha sonrasında Okan Hoca sanırım Sanchez sarı kartlı olduğu için Singo oyunu attı. Orada da Uğurcan topu hızlı başlattı. Singo gerilmeden bir pas sanırım Sallai'ye. O top bir şekilde AhmedKutucu'ya ulaştı. Ahmet'in pası ve Icardi'nin bitirici vuruşu. Icardi'den çok net bir vuruş bu stadın koşullarında. Ama tabii şunu da söyleyeyim, yani oyuncu oyuncu bahsedeceğim.
Icardi'nin golünün ardından biraz da Icardi'nin aslında ben hep eleştiriyorum ama şu yönde duygusal bir oyuncu ve golde kendisine pas atan Ahmet'i bence hemen o golün ardından yakalanan pozisyonda ödüllendirmek istedi. Orada İcardi kendisi bitirmeye çalışsa iki sıfır olabilirdi. Top bir şekilde Ahmet'e geç geldi. Ahmet iyi vuramadı. Oyun iki sıfıra gelmedi, oyun kopmadı. Sonlarda Yunus'la oyun koptu. Orada Eyüpspor'un basit pas hatasında Yunus net vuruşu yaptı. Sonrasında Barış Alper'den ne olursa olsun Ahmet'e bırakması gerekti. Yani Galatasaray bugün üç sıfırda bitirebilirdi ki Ahmet'in böyle bir gole bence ihtiyacı vardı ama şunu söyleyebilirim tabii, oyuncu puanlaması da yapacağım. En yüksek puanı da hani oyunda daha az kalmasına rağmen Barış Alper'e vereceğim. Bugün Galatasaray adına oyunu değiştiren isimdi. Barış'ın önemini gördük. İzlenimlerimi aktarayım. Hani maç öncesi neler olup bitti. Barış taraftar tarafından tribüne çağrıldı. Orada da güzel bir hareket yaptı Barış. Taraftarın dibine kadar gidip o kendisine gösterilen sevgiye karşılık verdi. Maçın ardından Ugurcan aynı şekilde tribüne çağrıldı. Singo gelir gelmez o olumlu enerjiyi aldı. Ben şimdi oyuncu bazlı gideceksem evet Ugurcan açısından gol yemeyerek başlaması önemli. İlk gol öncesi oyun hızlı başlatması ama birkaç tane özellikle Galatasaray'ın Eyüpspor'un offside'dan yediği gol, yani orada Eyüplü oyuncu o topa teşebbüs etmese Ugurcan topu çıkartabilir miydi? Biraz sıkıntılı bir e, plonjon diyeceğiz artık ona. Ama ilk maç e, gol yemeyerek başlaması yani takıma alışacak. E, bunu net ifade edebilirim. Dörtlü defans değerlendireceksem Sallai bence her maç Süper Lig özelinde sağ beke alışıyor. Sanchez Abdülkerim'e geleceksek Sanchez hakeme itirazdan sarı kart gördü ve sarı kart olduğu için bence oyunda alındı. Yine bir pozisyon savunma arkasında olan top kafasıyla müthiş geriye, yani risk almayı seviyor ve çok zaman kazandırıyor Galatasaray'a. Abdülkerim evet Şampiyonlar Ligi için kafalarda soru işareti var ama ben Abdülkerim'e de güvenen, inanan biriyim. Onu söyleyeyim. Biraz da Galatasaray taraftarı bu iyi transferlere alıştığı için yani mükemmelliyetçilik de var. Yani her bölgede kusursuz bir takım olmayacak. Bence Abdülkerim, Eren bu takımda gayet idare eden isimler. Orta sahaya geleceksek maçın ilk yarısından bahsettim. Maçın ilk yarısı Galatasaray'ın tek iyi ismi Torreira'ydı. Yine çok net pozisyonlar e, önledi. Hızlı şekilde Galatasaray'ın, yani daha doğru ifadeyle Eyüpspor'un tehlikeyi oluşturabilecek kontratakların hepsini çok net müdahalelerle önledi. Gabriel Sara olabildiğince hareketli oynamaya çalıştı ama bu kadar beşli defans, ön, hareketsiz hücum attı. Hani biraz e, Sara'nın da oyununu etkiledi ama Sara'yı da normal maç çıkardığını e, düşünüyorum. Orada Okan Hoca'nın Sara, İlkay e, pozisyon değiştirip Barış'ı öne atarak daha çok hücumcuyla sıfır sıfırda gol aradı. Bu da e, önemli.
Ön tarafı değerlendireceksek bence Galatasaray adına sahanın en kötüsü Sane diyebilirim ki hatta Sane çıktıktan sonra oyun biraz daha akmaya dönmeye başladı Galatasaray adına. Şu an evet olabildiğince frene basmaya çalışıyorum. Acımasız olmak istemiyorum ama Sane kafalarda en azından ben de şu an için performansı ciddi soru işareti. Tabii bu arada laf lafı açıyor. Oyunda gördüklerim muhakkak kamerada yansımıştır. Bir pozisyonda Yunus'un o topu Sane'ye atması gerekti. Atmadı. Sane orada biraz oyuna küstü ki benzerini maç sonunda Barış Alper'in Ahmet'e atmadığı pasta Ahmet de Abdülkerim'e sistemini dile getirdi. Bunlar olacak. Bu egoları yönetebilmek kolay değil. Bu noktada Okan Hoca ilk üç sene, ilk üç sezon çok iyi bir sınav verdi. Umarım bu sezonda iyi sınav verir diyelim. Ön taraftaki dörtlüyü değerlendirmeye başladım. Sane'yi hiç iyi bulmadım. Bugün de iyi değildi daha doğru ifadeyle. Yunus çok iyi değildi ama sonda maçı bitiren e, golde net bir vuruş, bu önemli. Ve gelelim İlkay ve Icardi'ye. İlkay e, tekrar söylüyorum, Barış Alper'in direkten dönen topundaki pas şiddeti onu iyi ayarladı. Klas oyuncu ama daha alışması zaman alacak Galatasaray'a. Normal bir oyundu İlkay için de onu söyleyebilirim. Icardi'ye geleceksek sadece golde var dersem herhalde haksızlık etmiş olmam. Beğenmedim Icardi'yi. Fizik olarak bence takımın çok çok gerisinde. Hala kilo fazlası olduğunu düşünüyorum ama klas oyuncu. Orada bitirici vuruşu yaptı ama şunu da söyleyeyim. Şimdi Osimhen yetişeceğini düşünüyorum Frankfurt ama diyelim yetişmedi. Ben Okan Hoca'nın Icardi ile Şampiyonlar Ligi seviyesinde maça başlayacağını düşünmüyorum. Şampiyonlar Ligi seviyesi bence Icardi hatta bu sezon olabildiğince hamle oyuncusu olarak düşünülmeli. Ligde Galatasaray seviye olarak çok rakipleriyle arayı açtığı için burada Icardi bir şekilde tolere edebiliyorsunuz. Burada da tabii yakalanan en net pozisyonda golü atması, takımı öne geçirmesi değerliydi. Oyuna sonradan giren isimlerden Ahmet'in gol pası diyebiliriz. Ee, bir tane atamadığı pozisyon var. Barış'ın pas vermediği pozisyon var ama Ahmet'ten de yararlanması gerek Okan Hoca'nın rotasyonu genişletme adına diyelim. Singo'yu beğendim. İlk golde hemen hızlıca topu Sallai'ye aktardı. Çok güçlü bir oyuncu. Sonda yine net şekilde Eyüpspor'un kontratağını savuşturdu ve taraftardan çok olumlu tepki aldı. Bu da güzel. Singo'nun çok iyi bir transfer olduğu zaten e, su götürmez gerçekti. Ama stoper ama sağ bek bu takımın olmazsa olmazı olacak. Anladığım kadarıyla milli takım arasında milli takımına gitmesi, geç dönmesi. Çünkü bugün Lemina da süre almadı. E, hatırladığım kadarıyla şu an sıcağı sıcağına çekiyorum bu videoyu. Singo'yu Okan Hoca kulübede tercih etti ama ben Frankfurt maçı Singo'yu, Osimhen'i bekliyorum. Frankfurt maçı öncesi kadro ile ilgili zaten net bilgi sahibi olursam sizleri bilgilendiririm diyeyim. Videoyu çekiyorum. Rüzgar bence bu yayını da etkiliyor. İşte bu sahanın, bu stadyumun aslında biraz da Galatasaray'ın bu stadyumda zorlanmasının özeti diyebilirim. Geçen gün hatta arkadaşım bana sordu. Galatasaray Atatürk Olimpiyat Stadı'nda en son ne zaman farklı kazandı diye. Vallahi aklıma en son iki bin yedi iki bin sekiz Lincoln'un bir dört sıfırlık seyircisi ölen Rize maçı geldi. Bu stadyumda benim izlediğim maçlardaki Okan Hoca'nın Galatasaray'la yükseliş dönemini başlatan maçları iki sıfırlık Karagümrük maçı. O maç da zor geçmişti. Emre Taşdemir'in golü vardı. Bu stadyumun atmosferi diyebiliriz. Yine en son oynanan maç sanırım Karagümrük'tü. Berkan'ın son dakika golü oldu. Bunlar hep ayrıntıdır. Biraz ayrıntıya boğmuş oldum sizlere ama Galatasaray'ın beşte beş yapması, galibiyetlerine devam etmesi, Frankfurt'un maçı maçının perşembe olması, yeterli dinlenme zamanı olması, Osimhen'in yetişme ihtimalinin yüksek olması, bunlar Galatasaray'ın hani bu kötü futbolun e, olduğu e, akşam diyebiliriz artık. Artı Galatasaray adına e, olumlu e, notlar diyelim. Tekrar söylüyorum, kolay değil bu stadyumda öyle net oyunla dört sıfır beş sıfır kazanabilmek ama Okan Hoca'nın da muhakkak her maç bir şekilde gelecek haftalar için planlama yapması gerek. Yeri gelecek bu takımda bence Sane de yedek kalabilir, Yunus da yedek kalabilir. Bir gerçek var. BarisAlper, Osimhen bu hücum hattının bence olmazsa olmaz oyuncuları diyeyim. Başka notlarımdan Eyüpspor'u beğenmedim. Yani hiç golü düşünmediler. Tamamen sıfır sıfıra çıkmışlardı. Nitekim bir duran toptan aslında offside golle de o planları belki işecekti ama bir sıfır sonrasında çok reaksiyon veremediler ve oyuncu kalitesi olarak da Eyüpspor'un Arda Turan'la Eyüpspor'dan daha zayıf olduğunu gözlemledim diyeyim. Videoyu bitireyim. Biraz lafı da uzattım. Galatasaray taraftarı daha hala bekletiliyor anladığım kadarıyla, birazdan çıkmalarına izin verilecek diyelim. Frankfurt maçı öncesi hatta genel bir değerlendirme videosu da çekmek istiyorum pazar pazartesi takımla ilgili, Şampiyonlar Ligi ile ilgili. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese şimdiden iyi pazarlar diliyorum. on iki dev adıma başarılar. Almanya'yı umarım Avrupa şampiyonu olacağız. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Olimpiyattan notlar bu kadar.